Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Döner Efsanesi oynuyoruz. Zaten short, shorts'a atmıştım zaten kanalımda shorts'a. Ee, orada spoiler vermiştim zaten. Şimdi oyunu oynayacağız şimdi de. Şimdi gün kırk ikinci gündeyiz. Şimdi kırk ikinci günde olduğumuz için arkadaşlar bir de ben geliştirdim bayağı bir yani kırk ikinci güne geldim. Çünkü kamera arkası falan yaptım ben. Çünkü videoda izleyince sıkı, sıkılırsınız diye ben yapmıştım önceden. Ondan sonra şimdi de oynuyoruz. Şunu al, şunu al. Gerdana, gerdana, gerdana. Arkadaşlar ben bir tane daha video çektim. Ama kaydedilmedi. Nedenini YouTube'a sormak gerekiyor. YouTube Stüdyo. Zaten stüdyoda da şey diyorlar bana. Zaten neymiş de on beş dakikadan fazla atamıyormuşuz. Şey istiyor. bin abone. Ama ben daha bin abone değilim. O yüzden on beş dakikadan fazla video dakikadan fazla atamıyorum. Zaten Mobizen de çok böyle büyük bir uygulama, yani böyle ne desem yani böyle ünlü bir uygulama değil yani on beş dakika oluyor onda. Ekran kaydediciyle yapsam harbiden lan ben niye onunla yapmıyorum? Ama doğru ya, ekran kaydediciyle oyun oynayamıyoruz. Şimdi al abim. Şimdi al bunu, al bunu, doldur. Şimdi şöyle bir aldın abiciğim. Hırsız hiçbir şey alamadı zaten. Ouch diye ölüyor lan bu hırsız. Şimdi çık, çıkart şunları. Şöyle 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 böyle böyle böyle. Şimdi. Şimdi ablaya vereceğiz şimdi şu pembik gözlü ablaya. Lan. Bu kim lan? Ablanın tipi kaymış. Hulk lan. Kapsül. Sen.
İnci takar gerdana gerdana. Arkadaşlar bu arada bunun e, Döner Efsanesi'nin değişik modları da var. Mesela Minecraft modu var. E, hileli modu var. Efendime söyleyeyim. E, ne var? Efendime söveyim. <laughs> Lan hırsız. Ne var başka? Bir de zombi modu var. Minecraft modu var. Hileli modu var. Daha bir sürü modu var ama Kerem Altunakar kanalından on, o modları indirebilirsiniz. Gerdana, gerdana oy. O onları da yüklemem. Lan hayır kaçtı ya. O modları da yüklememi istiyorsanız yorumlara yazın bu arada. Bir şey almamız lazım bizim ya. Ee, ne o? Ee, Coca-Cola makinesini geliştirmemiz lazım ya. Arkadaşlar bu arada spoiler vermiştim orada Shorts, Shorts'ta. Bu ikinci telefonum. Ee, birinci telefonumda bitirdim ben bu oyunu. Bitirdiğim için artık onda oynamama gerek yok. Çünkü yani ya bitirince sonunda şey diyor. Ee, elli bin lira para yapınca sen döner efsanesisin diye bir yazı çıkıyor karşınıza. Al buna verelim. Yemiyor musun sen? Al bunu iç. Neyse yemedi. Yetişme, yetişmez çünkü. Arkadaşlar ben bu iki yüz kırk altı lirayı alıp geleyim. Hı, aldım geldim arkadaşlar. Gümrük değil. Bakalım dükkanda ne alabiliriz, ne geliştirebiliyoruz. Hay ben böyle reklamı. Arkadaşlar çok reklam çıkıyor. Rahatsız olduysanız özür dilerim. Bu ne?
Bu mavi kırık duvarı tamir edelim ve fiyatları biraz artıralım.
Yok kanka. <laughs> Gerek yok.
Restoranınızı biraz genişletin. Dört müşteriye bu mavi kırık duvarı tamir edelim ve fiyatları biraz artıralım.
Bu olabilir aslında ya.
Çok iyi bir kola makinesi. Bardakları daha hızlı doldurur. Hızlı bir kızartma makinesi.
Oo, bu çok fazla.
Ve önünüzdeki tabak boşa, harika bir ızgara. Hızlı işler için kullanışlıdır. Döneri ızgara. Bu mavi, bu mavi kırık duvar. Bu, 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 bu mavi kırık duvarı tamir edelim ve fiyat.
Ben bunu alacağım ya. bin sekiz yüz lira. Oğlum lan yeter. Arkadaşlar ka arkadaşlar karşıma Lefencilex miydi neydi? O rekl onun reklamı çıkıp duruyor.
Hadi başla artık.
Anlaştık.
<clears throat> Ehem ehem. Ya gabo. Ne? Verelim. Koy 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 koy. Koy makarayı sar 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 makarayı sar sar. Lan. Ha doğru. Koy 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 makarayı sar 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 makarayı döneri sar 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 döneri sar sar sar. Sakari. Uda buda piyam tita uda piyam tutan tutan piyam tutan me me bu da pam bu da bu da pam bu da pam. O abimiz sinirli. Baba pro abi. Eyvallah. Hmm. Dimdi. Oğlum ben niye bağırıyorum lan sabah? Saat on ikinin körü. Sabahın körü saat, ben niye bağırıyorum? Ne komşular gelecek ağzımıza. E, çek derken kaçma. Bak gerçekten üç lira mı veriyor oğlum? Adam üç lira veriyor. Nyah kabo. Ga white. Me minik ya. Gün bitti hının katlım. Arkadaşlar bu arada bu bölümün devamını gelmesini istiyorsanız yorumlara yazın. Bu arada söylemiştim öbür gün. Ee, öbür modları da oynamamı istiyorsanız yorumlara yazın. Zaten söylediğim şeyi iki kere aynı anda niye söylüyorum? Söylediğim şeyi tekrar söylüyorum. Ama da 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 minik ya. Gün bitti hının katlım. Ya lan param zaten üç liram var. Spike. Spike. Tutoria. Bak. Oçunaka saka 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 saka. Aşındaka. Aşinaka saga saga saga. Aşinaka.
Arkadaşlar bu arada en sevdiğiniz YouTuber'ı yorumlara yazın. Ee, ondan sonra karşılaştıralım bakalım. Kimi seviyorsunuz ve nedenini söyleyin yorumlarda. Yani kimi en çok YouTuber'lardan kimi seviyorsunuz ve niye seviyorsunuz? Mesela benim var ama ismini söyleyemem ama komik. Ben komik diye seviyorum. O da benim. Şaka şaka ben değil. Biliyorsunuzdur yani. Yani. Benim sevdiğim YouTuber'ları söyleyeyim mesela. Ee, Eren Army. Başka ne var? Can Demir var. Başka Erovni var. Umartata. Oo, uy parayı havada kaptım lan. Kim? Hallo. Arkadaşlar ben şu reklamı izleyip ben şu reklamı izleyip geldim. Arkadaşlar izledim geldim. Şimdi bakalım ne alsak. Bu reklam ne böyle ya? Tamam al yapıyorum, reklam yapıyorum. Yok olmadı. Reklam oyunu. Lan güzelmiş ha. Yüklesem mi? Şunu alam alamıyorum. Şimdi geldi. Hayır öldü. Gel buraya boss. Bizi vuramıyorsun bir tane. Hayır ya. Neyse. Lan çıksana artık. Heh.
Bu mavi kırık duvarı tamir. Duvarın rastgele fayanslarını çıkaralım ve daha
Allah sen de bir yürü. Ne? Bakalım. Restoran yükseltmeleri on beşe yükseltmiş. Sandviç fiyatı da on ikiye artmış. Bugün çalışma saatimiz dört buçuk dakika. Paramız da beş yüz seksen iki liramız var.
Ve oyun ilerlememizde yüzde kırk iki. Yani fena değil. Arkadaşlar bu tarz videoların devamının, devamının gelmesi için abone olup like atmayı unutmayın. Ve ve benim videolarımı izlemeyi unutmayın bu arada. Shortslarım var benim. O shortslarımı da izlersiniz zaten. En sonki bir tane shorts atmıştım. beş bin like almış. O yüzden çok teşekkür ediyorum. Ve ve benim vid- bu videomu da yani bir yüz like gelirse bu videoya da, ay pardon, bu videoya da bir beş like falan gelirse devamı gelir. Çünkü beş like'dan fazlasını geleceğini düşünmüyorum. Görüşürüz. Bay bay.